Bir.
Altı Kafadar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanaldaki ilk Unturned Preview bölümüyle daha beraberiz. Bu son videolarımızdan biri olacak değil mi Furkan? Okul başlayacak. T O var benim.
Evet, aynen öyle. Yine büyük bir ara.
Öyle eğlencesine böyle kanalda video olsun amaç.
Aynen.
Öyle yani.
Yine bir ara vereceğiz.
Aynen.
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Preview Unturned'deyiz.
Yok can falan.
Ee, aynen. <laughs> Şimdi hemen Alper burayı hızlıca sömürelim. Sen bu evi sömürdün mü?
<laughs> Bir şey yok ki sömüreyim oğlum, burada bir şey yok.
Bak burada ne var? İyi o zaman buradan gidelim ya. Nereye gidelim?
Dur bakayım artık.
Skorpiyon, Skorpiyon'a gidelim kanka, gel.
Scorpion'un şuradan geliyor, gel.
Gel gidelim. Şimdi bir silah falan bulaydık iyi olurdu. Bir dakika ben bir şeyime ben bir bakayım ne var.
Çekiç falan mı oluyor?
Kanka bende cips var, acıktın mı? Açlığın kaç?
Açlığım yüzde seksen beş. Suyum var mı?
Benim de yüzde yetmiş sekiz suyum yok vallahi kanka.
Suyum. Ben ilacı içeyim de.
Ha gel şunları temizliğe temizliğe gidelim.
Okey. Orada ikisini sen al, ikisini ben alayım.
Hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir şey oldu. Dur bir.
Hiç hasar yemeden şey yapmaya çalış.
Hadi abi. Birini öldürdüm sen.
Sıfır hasar. Ben ikisini de öldürürüm. Aa, mısır çıktı birinden.
Tamam ben de ikisini de öldürdüm. Bir şey çıktı.
Birinden mısır çıktı. Onu yiyeyim de ben biraz.
İyi okey.
Bir dakika, susuzluğu da şey yapıyor mu? O susuzluğu da bayağı şey yaptı. yüzde on.
Harbi mi?
Aynen mısır.
Bu ne kanka bu? Çü- ha, aa ben bunu alsam mı? Ya da yok ya, bende balta var, balta.
Kasap bıçağı mı?
Ben buna balta diyeyim.
Evet. Ne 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 ne. Kanka videoyu atamazsan, zaman olmazsa bana ver.
Okey.
Diyeceğim de ben bir buçuk bir dakika.
Büyük bir büyük bir zaman bir ya atarım ben bugün. Yarın yarın atılmış olur yani. Belki bu gece şey yaparım. Evet hemen gidelim. Arkadaşlar en iyisi ben burada keseyim. Oraya geldiğimizde tekrar başlatırız.
Kanka şura zaten.
Ha şu ora mı? İyi tamam. Ha gördük tamam. Ama bir dahakinde uzun bir yola gidersek ben burada duraklatayım. Siz sıkılmayın. Uzun yerlere giderken şey geldiğimizde orada açarım.
Burada enfeksiyon. Abi adam var. Furkan Niga var. Furkan Niga. Gel vur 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 vur.
Kes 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 kes.
Çat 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 çat.
Vur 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 vur.
Çat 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 vurdum, iki kez vurdum.
Hayırdır?
Ah!
Helal. Oğlum sen kimin arkadaşına vuruyorsun? Dur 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 dur. Sen kimsin oğlum?
İşte. Ah! Lan nasıl vurdu bu o bana? yirmi beş canım var abi benim. Git biraz sen kapış.
Oy. Dur oğlum adama vurulmadı.
Çok vuruyor lan bu.
Bir dakika niye vuramadım adama?
Ah! yirmi beş canım var Furkan.
altmış iki canım var benim de. Vuramıyorum adama.
Ya senin altmış iki canım var.
Dur bana vurma sakın, önüne geçtim.
Abi dikkat et.
Adama bak. Oğlum kastı lan birden bende oyun. Bir dakika niye böyle kasıyor? Öldür adam.
Öldürdüm.
Helal. Neler çıktı? Oo balta, baltayı ben alayım, baltayı ben alayım.
O ya balta. Abi Furkan.
Vallahi bir şey yapmadım.
Furkan sen vurdun.
Vallahi bir şey yapmadım.
Abi sen vurdun.
Hayır vallahi bir şey yapmadım ben.
Evet, hatta Kızılkurt tarafından öldürüldü yazıyordu.
What?
Abi vurdun.
Abi.
Ya.
Hiçbir şeye tıklamadım. Orada hepsini alayım da kanka o zaman biz buluşalım kanka. Senin eşyaları falan hep alıyorum. Buluşalım bir yerde, ben sana atayım kendi eşyalarımı.
Dur ben suicide çekeyim. Mal gibi yerde doğdum ama.
Bir dakika. Şş, kanka Scorpion'un yakınında doğarsan. Ben Scorpion'layım. Hemen gel al.
Scorpion'la alakam yok şu an yani.
Harbi mi? Suicide çek kanka. Abi bu ne? Alınmıyor oğlum balta. Dur, envanterim mi doldu?
Abi aynı yerde doğup duruyorum. iki üç tane kendi cesedim var burada.
Dur ya, ben ihtiyacımız olmayanları atayım. Mesela neyi atayım?
Dur kanka home bekleyeyim. Home yazınca şey home'a tıklayınca nerede doğacağım acaba? Kanka biz bil, bence videoyu durdur şu an.
Ee,
Biz birleşince videoyu tekrar aç.
aynen abi. Arkadaşlar sıkılmasın. Arkadaşlar hemen videoyu duraklatıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geri geldik. Alper'le buluştuk yine. Scorpion yedi. O ne Alper? Allah ödüm koptu yemin ederim ya.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Oğlum şunu giyseydin ama sende şey varmış.
Ben de dur yine de al.
Allah'ım yarabbim. Kanka biz bunlarla ne yapacağız? Ev mi yapacağız?
Bir dakika. Apart.
Gel ben Scorpion söyleyeyim. Oğlum burası radyasyonlu bölge falan değildir değil mi? Orada benim canım hala altmış iki. Tabii sen öldün, canın yenilendi. Oh.
<laughs> Öldürdün.
Susuzluk falan. Benim susuzluğum var.
Vallahi seni öldürdün, yapacak bir şey yok yani. Ne yapayım?
Değil mi? Ama yanlışlıkla öldürdüm biliyor musun?
Geçirdin bana bir tane böyle.
Dur şurada bir şey var ama göremiyorum. Dur şuradan görebiliyor muyum? Yok.
Bu ne enfeksiyon? Değişik bir zombi var.
O ne?
<clears throat> Bilmiyorum ki zombi böyle.
Aa o şey üstüne falan bir şey çıktı.
İnsanmış, zombi enfeksiyonu.
Aynen insan. Aynen öyle.
Bu ne? Silah yok mu? Bu ne?
Abi silah lazım bize.
Patates.
Silah. Oğlum şunlar var ya açık olsa.
Pick-up var.
Bunlar bence bir şeyle kesiyoruz biliyor musun?
Yok yok onlar öyle bir şeyle kesmiyor.
Hadi ya tüh. Kanka yine senin öldürdüğün zombiden var. Oh, tövbe estağfurullah, birden geldi ya ödüm patladı.
Neredesin? Geliyorum yardım.
Öldürdüm. Bir tane daha varmış. Sana mı geçirdim?
Yok yok.
Ay nice. Dur bir şey çıktı. Yok bir şey çıkmamış. Buraya girelim. Burada ne var?
Hiçbir şey yok orada.
Şurada bir tane iğne var. Bu ne iğnesi? Kanka mouse hassasiyetini falan düzeltebiliyor muyuz ya? Ben mouse hassasiyeti...
Kanka en güçlü silah silahın mermisini buldum da boş ver.
Kanka mouse hassasiyeti falan var mı ya bu oyunda?
Var. Her oyunda var.
Nerede?
Ondan aşağı.
Display'den falan mı? Yok. Nereden oluyor?
Aşağı katta değişik bir yer var. Kanka yani videoyu durdur da öyle anlatayım şimdi. Oo tüfek buldum.
Kontrol galiba. Neyse boş ver ya.
<gasps> Taramalı buldum Furkan.
Harbi mi?
Vallahi bakayım.
Mermisi? Mermisi var mı? Burada. Oğlum sen nereye gittin?
Aşağı kattayım, aşağı kattayım. Kanka yirmi beş mermisi full.
Aşağıda. Oğlum neredesin sen?
Aşağı bak. Aşağıya iniş var.
Ha gördüm tamam aşağı inişi.
Şu çekmeceleri benim benim.
O kim? Allah! Tövbe tövbe. Bence burası radyasyon ama radyasyonu diyorum. Bence burası bilim şeyiydi biliyor musun?
Yani başka.
Kanka mermi var mı mermi?
Yok kanka, bir tek silahta olan var. yirmi beşte yirmi beş full.
Ha, başka bana bir şey var mı? Hani
Sana bir şey yok yani. Balta var istiyorsan.
var yok mu?
Abi şu mermiler çok yer yapıyor ya bende.
Yok kanka ben. Eğer onun mesela mermileri ol-, olmayan silahın mermileri varsa at.
Kanka şu mer- Aynen.
Diyemedim de zar zor.
Anladım ben.
Gidelim. Gel.
Dur şu silah mermisi neymiş? Viper. Kanka Viper magazin bulursan şey yapma.
Hop yine aynı zombiden.
Bana ver.
Gel. Allah oğlum birden dönüyorlar ya, ödüm patlıyor insanın. Üç vuruşta gidiyor değil mi?
Aa dur, bende şarjör doldurma şeyi var onda.
Bir dakika ben hemen skills yapayım kanka.
İşte
Ne yapayım? Önce ee, egzersiz. Bir tane egzersize vereyim.
crafting'e verdim ben.
Sonrası gidiyor zaten değil mi? Verilmez.
Neredesin?
Kanka şu ceylanı kessek, etini yesek.
Eti çiğ ama dur bekle, çekil çekil çekil. Oğlum silahla direkt böyle tak diye vuracaktım onu ben.
Ha, ben, ben galiba korktum değil mi?
Sonunda.
Hele şu.
Ananı satayım, zombi geliyor. Eti nerede lan bu ceylan? What the fuck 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 fuck.
Neyse kanka gel abi, bir nereye gidelim?
Kanka bilmiyorum.
Kanka nereye gidelim biliyor musun? Gel şu Washington'a gidelim, Washington. Ama orada da çok kral adamlar duruyor.
Abi orada adam.
Kanka bu arada zombi mi var? Ben map'e bakıyordum da. Heh tamam.
Aa vitamin. Oh dur, vitamin canın az mı?
altmış iki kanka.
O zaman dur şu vitamin atayım sana, şunu içeyim.
Kanka yok ya, bir kırk falan olduğu zaman at bence.
Olsun al, sende dursun.
İyi o zaman ama ben şimdi kullanmam ya. Canım daha iyi yani. otuz falan olsun öyle kullanırım. Şimdi kanka nereye gidelim? Şu, şu ana bölgeye gidemeyiz ya. Orası çok şey. Hani daha kral adamlar var böyle. Orada gelişince gideriz.
Gel Shelton, Shelton Farm'a gidelim.
Gideriz. Tamam kanka gel şu. Ya da şey mi gitsek şu?
Gel Shelton, Shelton.
Tamam hadi gel şu Shelton Farm'a gidelim. Birazcık uzak mı bize bakayım? Ya şuradan şöyle çıkıp şöyle aşağı doğru gideriz işte, gel.
Şimdi
Şurası zaten Everett değil mi kanka?
orası ever et, ever sebze, neyse boşver, çaktırma. Videoyu izlemiyorlar falan bu espri yapmak için. Videoya bak da dakikası geçmiyor.
Kanka daha sekiz buçuk ya. Kapatırız az sonra.
Sekiz buçuk.
Bence biz oraya varalım.
İki bölüm oldu.
Ondan sonra tekrar şey yaparız arkadaşlar.
Aynen aynen, uzun bayağı çünkü.
Aynen bayağı uzun olacak galiba. Arkadaşlar orayı ben şey yapayım.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, e, geri geldik. Şu anda silahçı dükkanına bir daha girelim dedik ve yenilenmiş. Sen kod mu buldun?
Kanka al sana şu, aynen bak.
Bana o zaman senin iki silahın var galiba.
Aynen aynen şunu al.
Onun at birini şeyi verme mermisi.
Yok kanka, mermisi de shift magazin. Bir de bende iki tane mermi doldurma şeyi var. Bitince
Shift magazin mer şu an bende e, şey on dört mermi var.
bitince söyle doldururum ben. Crafting'le yaparım hemen, gel. Abi akşam olacak.
Kanka gel hadi Shelton Farm'a devam edelim. Gidelim biz.
Buradan mı gidiliyor? Yok.
Arkadaşlar yine devam edece Videoyu tekrar durduracağım.
Gel şuradan.
Varınca oraya şey yaparım, açarım. Hadi gör, bay bay. Evet arkadaşlar, ee, Shell, Shelton Farm'a geldik. Bu, bu bölümü burada sonlandırırım, ilk bölümü. İkinci bölüme hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Sonuçta emek veriyoruz.
Aynen. Hoşça kalın.